Selamun aleyküm. Arka sokaklar eğlenceli çekim hatalar videosu başlasın o zaman. Adamın ellerine dikkat. Ah, babam arıyor. Bence bu adam telefonu sol eliyle tutuyor. Sizce de öyle mi? Ama burada sağ elinde duruyor be, anlamadım şimdi ya. Nasıl oldu be? Biri açıklasın lütfen. Mendille dikkat. Bakın burada mendil. Burada duruyor. Kult kult. Sonra hop oynamış be. Oynamış gibi değil mi? Telefona dikkat. Bu kadar mı Leyla? Tring. Mesaj geliyor. Telefonun durduğu yere iyi bakın ha. Burada telefon oynamış. Oynamış değil mi? Tabii canım. Gözlüğe dikkat. Sen de abartma. Hah, nihayet. Gözlüğe dikkat bakın. Burada ekip gözüküyor. Yani maske takan insanlar gözüküyor bakın. Canlı yayını izlediğine dikkat. Tekin'in canlı yayınını izliyorum. Teteretereten. Bu ne ya? Ya işimiz gücümüz var canım, farkındasın değil mi? Ya bir dakika geri sar, ben bir şey fark ettim. Ya işimiz... Kızım sen canlı yayın izlemiyorsun bence. Ne yapıyorsun? Yani bu böyle olmuş, siz ne diyorsunuz? Ve videonun sonu. Kardeşlerim hoşça kalın. Görüşürüz.